Başkan nasılsınız? İyi seneler, iyi yıllar.
AKBANK Yönetim Kurulu Başkanı Suzan Sabancı ve Genel Müdür Hakan Binbaşıgil, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'ı ziyaret etti.
Bereketli, Adana'nın toprağı bereketlidir.
Evet.
Öyle başlayalım dedik.
Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Akbank'ın Adana'da yeri çok özeldir. Sabancı ailesinin de Adana'da özel bir yeri var. Kültür, sanat, ekonomik ve sanayi alanlarında büyük hizmetleri olmuştur. Akbank'ın adı da Adana Kayseri Bankası'dır dedi.
Teşekkür ederim. Tabii Sabancı ailesinin Adana'da çok özel yeri var. Hem kültürde, sanatta, ticarette, sanayide.
AKBANK Yönetim Kurulu Başkanı Suzan Sabancı da bizim için de Adana çok özel.
Sık sık nasihat ederdi.
AKBANK ve birçok işletme burada kuruldu.
Rahmetli müşaviresi vardı Mehmet Ali Başkanı.
Ancak işler büyüdükçe merkezi İstanbul'a taşındı. Yine de Adana'nın yeri Sabancı ailesinde ayrıdır dedi.
Evet.
Adana'ya bir bağlılık var tabii. Sonra işler gelişince İstanbul tabii çekiyor merkez
Doğru.
Türkiye'de ama Adana'nın tabii ailede farklı bir yeri vardır.
Ziyaretin sonunda Başkan Vekili Aldırmaz, AKBANK Yönetim Kurulu Başkanı Suzan Sabancı ve Genel Müdür Hakan Binbaşıgil'e Adana'da Doğa ve Tarih kitabını hediye etti.